Arkadaşlarından Mustafa İlker Gürkan, Zihni Çetiner, Mustafa Zülkadiroğlu, Mustafa Lütfü Kıyıcı ve Cihan Alptekin'in de içinde bulunduğu grup ile görüşmek üzere Yücel Gürsel'e ait Levent Zeren Aralığı dört B'deki evinde bu konuda karar almak için giderken Deniz Mustafa'ya toplantıdan önce özel konuşmak istediğini söyler. Bomonti bira fabrikasının oraya doğru yürürken yolun bittiği yere kadar tek kelime bile konuşmazlar. Yolun bittiği yerde Deniz, Mustafa, Che Guevara'nın yoluna inanıyorum der. Mustafa Che Guevara'yı çok sevdiği için gerillacılık yapalım demiyor, Che Guevara'nın yoluna inandığını söyleyerek psikolojik bir yaklaşım ile onu ikna etmeye çalışıyordu. Mustafa'nın cevabı ben inanmıyorum oldu. Deniz, o halde yollarımız ayrıldı diye son noktayı koyarken beraber Mecidiyeköy'e doğru yürüdüler. Sonra yolda Deniz bir kez daha arkadaşlar ne düşünüyor diye sorar. Mustafa ise arkadaşlar da benim gibi düşünüyor. İstersen bir konuş. Ben onları ikna edemem. Bir kısmı Mahir'le beraber, geri kalanlar da benim gibi düşünüyor. O kadrolar içerisindeki insanları etkilemen olanaksız diye düşünüyorum diye cevap verir. Deniz bu sefer en son olarak beni bu ülkede öldürecekler. Benim bu ülkede yaşama şansım yok. Filistin'e gitmek istiyorum der.